İnsan şu üç şeyi yönetirse kaygısını yönetir. Üç ilişkiyi yönetecek bak. Biri coping style dedikleri stres yönetim tarzı. Stres yönetim tarzımızı eğer öğrenirsek. İkincisi communication style dedikleri insanlarla iletişim tarzımızı. Üçüncüsü de problem solving, problem çözme stilimizi, tarzımızı. İnsanın özgür iradesiyle yönetebileceği şeyler insana verilmiş ben bilincimizin becerilerinden birisi. Stres yönetme modeli biçiminizi öğrenirsek, sağlıklı iletişim biçimi, sağlıklı stres yönetimi, stresten kaçmak yönetim değil, kavuşak tip insan olacağız. Sağlıklı ilişki kurmak için de kaçmak, yalnızlaşmaktır. O da ayrı bir stres getiriyor. Problem çözmek de problemden kaçmak da yönetim değil. Bu üçünü de bisiklet kullanır gibi kullanacağız. Yanlış kullanırsan devrilirsin. Çok hızlı kullanırsan. Durursan yine devrilirsin. Onun için bu üçü de gerekli insana. Bu üçünü de dengeli bir şekilde yönetmek gerekiyor.